2 gündür kayıptı. Cep telefonu Fatih Ormanı'ndan sinyal veriyordu. Aramalar o bölgede yoğunlaştırıldı. 75 yaşındaki Sema Hunca uçuruma yuvarlanan aracının içinde ölü bulundu. Türkiye'nin önde gelen kozmetik firmasının kurucusu Adnan Hunca'nın eşi Sema Hunca salı günü kayboldu. Alışverişe çıktı ve bir daha dönmedi. Sema Hunca 2 gün önce kayboldu. Evinden çıktı, alışverişe çıkmıştı ve yıllardır alışveriş yaptığı terzisine gitti. Terziden ayrıldıktan sonra Sema Hunca'dan bir daha haber alınamadı. Telefonun sinyali son olarak bizim bulunduğumuz yerde, yani Fatih Ormanı'ndan geliyordu. İşte bu nedenle aramalar devam ediyor. Bugün de AFAD ekipleri geldi. Köpekli arama timleri de şu anda burada aramalarına başladılar.
Sizden istediğim sol vadi. Vadiyi kontrol ederek.
Polis ve AFAD ekipleri arama köpekleriyle yol kenarındaki derin vadiyi araştırdı. Polis helikopteri de aramalara havadan destek verdi. Saatler süren arama sonuç verdi. Sema Hunca'nın otomobilinin uçuruma yuvarlandığı anlaşıldı. Otomobile ulaşan AFAD ekipleri Sema Hunca'nın hayatını kaybettiğini açıkladı. Sema Hunca'nın ölüm sebebi otopsi raporuyla netlik kazanacak.